Merhaba Monster High hayranları. Şimdi size bir videoda 3 tane acayip dönüşüm karakteri tanıtacağım. Bir Bonita, Laguna ve Sirena'yı tanıtacağım. İlk önce Sirena'dan başlamak istiyorum. Bir dakika. Sirena. Sirena'nın saçları lacivert, dalgalı ve 3 tane örgü var. Kahkülleri böyle dalgalı, yandan ve gördüğünüz gibi burada toplamış saçını bir tane, iki tane toplamış. Ama sanki saçı açık gibi gözüküyor uzun olduğu için. Yani çok gözükmüyor. Sirena'nın bir tane küpesi nokta. Diğer küpesi de böyle abartılı. Kolyesi gördüğünüz gibi böyle. Ve böyle bilekliklerinde siyah uzun şeyler var. Nasıl desem. Uzun siyah düz bileklikleri var. Böyle. Mayosu böyle mayo değil de tişört gibi bir şey. Buraları parlak. Buraları gri parlak. Ve üstü var bir tane yosunlu yeşil bir üstü var. Deniz kızı olduğu için böyle şeyleri var. Nasıl desem deniz böyle süsleri var. Bakın arkasında açılabiliyor ama ben açmıyorum. Gri ve böyle durabiliyor kendisi. Buraları da siyah. Arkası deniz kızının tam bir olduğu gibi bir siyah bir böyle durabilen deniz kızı. Sirena. Böyle bir şey. Arkadaşlar bunu eskiden aldığım için günlüğünü kaybettim. Kutusunda yanlışlıkla çöp sanıp atmışlar annemgil. Yani cici annemgil. İşte. Tarağı böyle sarı gördüğünüz gibi. Sirena tanıtımı bu kadar. Şimdi Bonita'ya geçiyorum. Onun tarağı da bu. Şimdi size Bonita'yı tanıtacağım.
Bonita'yı özellikle çok sevdiğim bir karakterdir Bonita. Bonita'nın saçları çok uzun ve pembe, beyaz, siyah falan saç renkleri var. Önü de böyle kabarık. Kulakları gördüğünüz gibi böyle. Gözleri böyle. Dudağı açık pembe. Elbisesi dantelli. Siyah, kelebek desenli ve altında kesikli modeli olan eteği. Elbisesinin yani. Cildi pembe renginde. Altı sarı, önleri açık ve buraları böyle, buraları kabarık böyle. Tarağı sarı. Bonita'nın da bazı eşyalarını kaybettim. Ben Bonita'ya bir şey yaptım. Hemen göstereceğim. Hemen geleceğim. Evet, geldim. Beklettiğim için özür dilerim. Bonita'ya şöyle bir çanta yakıştırıyorum ben. Bonita'ya çok yakışacağını anladım. Ve böyle bir çanta yaptım. Bonita'nın çantası çıkmadığı için. Böyle kanatlarını tanıtayım. Kanatları pembe. Bu kısımları siyah. Ve camları sarı. Kanadının arkası böyle. Ve saçını toplamış. Bonita tanıtımı bu kadar. Aksesuarlarına geçelim. Tarağı sarı. Çantasını ben yaptım. Çantası böyle kelebekli. Şimdi size acayip dönüşümden Laguna Blue'yu tanıtacağım. İnşallah videoma abone olursunuz. Ay, kuyruğu düştü, pardon. Laguna Blue'nun saçları sarı ve yeşil. Bir tokası var böyle. Kahkülü de yeşil.
Şu aksesuarı da takacağım. Onun tarağı kalmış şurada. Ve üstü böyle pembe. Şu kısımlarında siyahlıklar var, kabarık. Altın sarısı bir kemeri var. Ve maya gibi yanları açık elbisesinin. Eteği de böyle. Şurada kabarık yeşil dantelli şeyler var. Burada böyle eteği var. Burası ayakkabıları ise pembe, açık pembe. Üst buralarında diş gibi bir şeyler var. Yanları açık böyle. Kuyruğu ise böyle. Cildinin rengi mavi. Kulakları şöyle. Evet, Laguna Blue bu kadar. Bir de Laguna Blue bitmedi yani. Şu kısımları altın sarısı renginde. Kuyruğundaki gibi. Ve Laguna Blue'nun aksesuarları. Böyle bir çantası var. Yosunlu. Böyle bir sarı tarağı var. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere. Ve sarı tarağı var. Onu söylemiştim. Benim koleksiyon videom bu kadar. Benim koleksiyon videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve tschüss. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler.